NASA ve A B D Ulusal Uzay Topluluğu tarafından düzenlenen prestijli uluslararası yarışma Uzay Yerleşimleri Yarışması'nda iki bin yirmi beşte iki Kazakistanlı okul takımı birinci oldu. Yarışmaya yirmi beş ülkeden yirmi altı bini aşkın okul çocuğu katıldı. Yarışmada birincilik ödülünü yerli proje YURT kazandı. Proje Jüpiter yörüngesinde yaklaşık otuz bin kişinin yaşayabileceği otonom bir istasyonun geliştirilmesiyle ilgilidir.
Уникальность нашего проекта заключается в том,
Projemizin benzersizliği çeşitli enerji kaynakları kullanmamız ve ayrıca Callisto ve Ganymede'ye yaşanan ek gemilerimizin olmasıdır. Yazdığımız projenin en azından üç yüz yıl sonra geleceğin bilim insanları ve mühendisleri tarafından gerçek istasyonlar tasarlamak için kullanılmasını hayal ediyoruz.
будущем, будущими учеными и инженерами.
Kazakistan'ın bir diğer projesi Icarus ise ikinci sırada yer aldı. Bu Jüpiter'in en büyük uydusu Ganymed'in yörüngesindeki istasyon projesidir. Genç Kazakistanlıların her iki projesinin de yapay yerçekimi sistemi ve otonom yaşam desteğiyle donatıldığına dikkat çekiliyor. Bu tür gelişmeler bir ekip çalışmasının ürünüdür.
Командалық жұмыс
Bir proje oluşturabilmek için öğrencilerin STEM alanında bilgiye sahip olmaları gerekmektedir. Yani bunlar teknik, bilimsel ve mühendislik alanındaki dar profilli bilgilerdir. Öğrencilerimiz Amerika'nın Orlando şehrinde gerçekleşecek bir konferansa katılım bileti aldılar.
конференцияға жолдама алды.